Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı ÖzBerk çiftinden özel ve güzel paylaşımlarla gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Mutlu aşıkların muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Dizi Haber kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel ve en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.